Boyun kaslarımız için bir egzersizimiz var şimdi. Hani bir yere baktığımda ay iğrenç falan deriz ya. Aynı onun gibi boynumuzu öne getiriyoruz. Ay iğrenç, iğrenç diyoruz. Böyle iğrenç demediğim zaman aynı e, performans alamıyor. Bir, iğrenç. İki, iğrenç. Üç, iğrenç. Dört, iğrenç. Beş, iğrenç. Altı, iğrenç. Yedi, iğrenç. Sekiz. İğrenç. Dokuz. <laughs> Gülüyorum. İğrenç.